Evet sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, bakalım sizleri nasıl enerjiler bekliyor. Öncelikle on yedi Mart'ta az önce de diğer arkadaşlara bahsettiğimiz gibi ve ilk videomuzda da anlattığımız gibi o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Güneş-Neptün kavuşumu çok önemli bir etki alanına sahip olacak. Sizleri de açıkçası dokuzuncu ev, yani yüksek öğrenim, üniversite, yurt dışı, işte böyle uzak yolculuklar bu alanlarda etkileyecek. Şimdi yengeç ve yükselen yengeçler için öncelikle şu Güneş-Neptün kavuşumunu kısaca bir anlatayım. Güneş-Neptün kavuşumu dediğimiz olay balıkta gerçekleştiği için arkadaşlar ve Güneş balıkta olduğu için, balığın yöneticisi Neptün olduğu için çok Neptünyen bir görünüm hakim. Demek ki biz bunu neye benzetiyorduk her zaman? Sisli puslu bir e, görünüme benzetiyorduk. Bu biraz şu anda işte öğrenimini ilerletmek isteyen, yüksek lisans, yüksek öğrenim yapmak isteyen veya bir üniversite hayali olan, kendisini geliştirmek isteyen yengeç ve yükselen yengeçler için biraz böyle hayal kırıklığı, motivasyon düşüklüğü veya işte hayaller içinde boğularak burada rutini kaybetme, düşünceyi kaybetme etkileri getirebilir. Neden? dokuz ve üç karşılıklı çalışıyor. E şimdi dokuzuncu ev dediğimiz felsefe, yüksek öğrenimi anlatıyor. Demek ki bu konularda biraz enerji içe dönebilir veya hayalleriniz çok artabilir. Hayal kuruyor olabilirsiniz. Ama bu hayali kurmanız hemen bu hayali gerçekleştireceğiniz anlamına da gelmiyor. Bu sadece şu anda bir tohum olarak duruyor olabilir. Belki birçoğunuzun, birçok yengeç ve yükselen yengecin yurt dışı hayali olabilir. Şimdiye kadar böyle bir şey düşünmemiştir. Artık burası aktif hale gelebilir. Bu dönem tabii yurt dışı konularında harekete geçmek için çok, yani düşünebilirsiniz, hayal kurabilirsiniz ama çok verimli zamanlar değil. Harita karşımda olduğu için bir yandan oraya bakıyorum. Çok verimli zamanlar değil, hayalini kurabilirsiniz ama şu anda hemen gerçekleştiremeyebilirsiniz. Hayal kırıklığı getirebilir. Yine uzak yolculuklar size bu dönem hayal kırıklığı getirebilir. Biraz dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Özellikle işte suyla ilgili, yani bir gemi yolculuğu. Yani çok fazla tabii ihtimaller var arkadaşlar. Biz hepsini genel yorumlamaya çalışıyoruz. Bir gemi yolculuğu, bir deniz yolculuğu, uzay yolculuğu kesinlikle şu dönem gündemde olabilir ama ben çok tavsiye etmiyorum. Deniz aşırı yolculuklar biraz sizlerin gündeminde olabilir veya uzaktan gelecek insanlarla kontakta olabilirsiniz. Bir süredir görüşmediğiniz, bu dediğimiz uzaklık, yani coğrafi olarak uzaklık olabilir. Hem de tabii normal bayağıdır görüşmediğiniz, kontakta olmadığınız insanlarla da görüşebilirsiniz. Evet, onun dışında şimdi dokuzuncu ev yaşam felsefemizi anlattığı için Kendinizi görememe, kendinizi boşlukta hissetme, biraz kafa karışıklığı, zihin bulanıklığı getirebilir. Özellikle dediğim gibi böyle bir okuyorsanız, yaptığınız iş akademik araştırmaya dayalıysa birazcık sizin burada çalışma motivasyonunuzu düşürebilir bu enerji ama geçici bir enerjidir. Yaratıcılığınızı da arttırır, onu da söyleyelim. Ama yine de çalışmalarınızı yaparken burada planlı programlı ilerlemeniz, rutini düzenlerken kağıtlara ne yapacağınızı yazmanız sizin için çok önemli olacaktır. Biraz çünkü hayallere daldırıcı bir enerji bu. Hepimiz için söz konusu. Pozitif anlamda da yaratıcılığımızı arttıran bir enerji. Bunu en başta da söyledim. E, Tabii ki eğer böyle spiritüel konularda çalışmalar yapıyorsanız e, sizler için çok verimli zamanlar da olabilir. Evet, şimdi haritayı ilerletiyorum ve on sekiz Mart'a geliyorum. on sekiz Mart'ta da bir Merkür Kuzey Ay düğümü kavuşumumuz var. Sizlerin bu kariyer evinde çalışıyor. Yükselen yengeçler ve yengeçler için öncelikle baştan beri hep söylüyorum. Kariyer anlamında kendinizi göstermenin vakitleri. Önümüzdeki bir buçuk iki sene kariyer anlamında bir yükseliş mevcut zaten. Burada Koç'un olması ve Merkür'ün burada ilerlemesi kendinizi demek ki kariyer anlamında çok iyi ifade ettiğinizi gösteriyor. Veya düşüncelerinizin buraya evrildiğini gösteriyor. Tabii burada Koç'un yöneticisi Mars da sizlerin sekizinci evinde. Demek ki bir şeylerde derinleşmek isteyip kariyer anlamında yükselişe geçmek isteyebilirsiniz. Peki diyeceksiniz ki bu dönem gerçekten ben yükselişe geçebilir miyim? Evet, çalışma motivasyonunuz belki düşebilir ama aslında kariyer anlamında yükselişe geçiyorsunuz. Çünkü haritanın bir de üst tarafı çok aktif. Yükselen özellikle yengeçler için, yükselen yengeçler için bu kariyerdeki yükseliş bir Marsiyen tavırla aniden de başlayabilir. Ama bir şeyler hem ani başlayıp hem derinleşmek isteyebilirsiniz çalışmalarınızda açıkçası. Şimdi yirmi bir Mart'a geleceğiz. yirmi bir Mart'a haritayı ilerletiyoruz. yirmi bir Mart'ta da yirmi bir Mart'ta da Satürn-Venüs kavuşumu sizlerin yine dokuzuncu evinizde. Evet, Satürn-Venüs kavuşumunun balıkta olması çok değişik bir etkiye sahip arkadaşlar. Venüs balıkta yücelir ama burada bu yücelim Satürn tarafından bir kısıtlanma ile karşılaşıyor. Demek ki hepimiz, yani bu genel olarak bütün kolektif için geçerli, ilişkilerde bir sorumluluk duygusunun arttığını görüyoruz dedik. Sizler için de eğer uzaktan yürüttüğünüz bir ilişkiniz varsa orada bir sorumluluk alınmasını istiyor olabilirsiniz veya siz artık sorumluluk almak istiyor olabilirsiniz. Artık bu konuda bir adım atmak istiyor olabilirsiniz veya işte o insanla görüşmek istiyor olabilirsiniz. Ama uzak dediğimiz, dediğim gibi böyle sık sık görüşmediğiniz, rutininizde olmayan, yakın çevrenizde olmayan durumları anlatıyoruz. Yani uzaklık dediğimiz bu durumları anlatıyor. Burada tabii balık yine işin içinde olduğu için Birazcık karşıdan da empati bekleyebilirsiniz. Yani tam adım atayım mı, atmayayım mı? Ben adım atmak istiyorum ama karşının da bana adım atması gerekiyor diyebilirsiniz. Bir akıl karışıklığı olabilir. Juno da tam karşıda üçüncü evinizde ilerliyor. Burada biraz dokuz ve üç birlikte çalıştığı için yakın çevre, kardeşlerden gelecek destek sizi bu biraz zihin karışıklığı, ilişkilerle ilgili durumdan belki soyutlayabilir, dengeye getirebilirsiniz. Veya yakın çevrenizde vakit geçirmek size iyi gelecektir. Açıkçası Satürn Venüs biraz ilişkilerde böyle yanılsamalar, aldanmalar, aldatılmalar da getirebilir arkadaşlar. Niye bunu diyorum? Balıkta diye diyorum. Her zaman bunu demeyiz. Mesela Venüs'le Satürn Oğlak'ta kavuşsaydı bu çok çok ciddi bir ilişkiyi anlatır. Ama balıkta olduğu zaman işte işin içine Neptün giriyor. Yani düşünün. Bağımlılıklar, aldanmalar, aldatılmalar, manipülatif davranışlar özellikle gelebilir. Bir de evli olan yengeç ve yükselen yengeçler için ev türetme yöntemiyle gittiğimizde, bunu her zaman videolarımda anlatıyorum. Biliyorsunuz ki hayatınızda ciddi bir ilişkiniz varsa veya bir eşiniz varsa onun kardeşlerini de anlatır dokuzuncu ev. Eğer evliliğiniz varsa eşinizin kardeşleriyle alakalı da gündem olabilir. Onlarla biraz işte hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz veya onlardan beklentileriniz artabilir. Onlarla iletişim halinde olmak isteyebilirsiniz. Burada kötü bir şey olacak diyemiyoruz ama bunu biraz daha psikolojik değerlendiriyoruz açıkçası. Evet, yirmi üç Mart'a ilerletiyoruz. Harita yirmi üç Mart'a ilerlettiğimizde Mars'ın da balığa geldiğini görüyoruz. Demek ki tamamen artık bir balık ve Neptün hakimiyeti var. Nerede? Yine dokuzuncu evde. Bir kere bu, bunu şimdi genel olarak psikolojik anlamda da yorumlamak istiyorum. Ee, biz Neokarma ekolünde biliyorsunuz evlerin psikolojik anlamlarına da önem veriyoruz. Bu biraz sizin felsefe, uzak yolculuklar, kendi gelişiminiz, hayata bakış açınız, e, hayat felsefenizle ilgili konularda da e, biraz derin düşüncelere dalacağınızı gösteriyor. Biraz daha burada açıkçası empatik olabilirsiniz. Toplum yararına bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Veya işte daha yüksek düşünceleriniz olabilir. Yani şunu demek istiyorum aslında. Ev, araba, para kazanma, sabit bir işte çalışma, atanma, meslek sahibi olma, bunların bir üst leveline çıkıp daha derin felsefelere ihtiyaç duyabilirsiniz. Ee, yine burada e, bu tarz insanlarla da konuşma isteğiniz artabilir. Yani biraz daha kendinizden olgun insanlarla artık birlikte olmak isteyebilirsiniz. Daha felsefesi geniş, daha hayata farklı bakan, hayat perspektifi farklı olan insanlarla karşılaşmak isteyebilirsiniz.
Biraz kurban psikolojisine girmemeye özen gösterin. Çünkü dokuzuncu ev dediğimiz hayat felsefesi aynı zamanda. Balık vurguları çok çok hakim olacak bu hafta. Biliyorsunuz ki yirmi beş Mart'ta da bir ay tutulmamız var. Onun için özel yayın açacağız. Sizlerin, sevgili yengeçlerin dördüncü evini etkiliyor. Aile, yuva, kök alanlarınızda bir ay tutulması olacak. Biliyorsunuz yılın ilk ay tutulması. Orada çok ayrıntılı değineceğim. Bu ay tutulmasına, açılarına, dispozitörlerine. Ama şimdiden bir ipucu vermiş olalım. Birçok yengeç ve yükselen yengecin taşınması, ev değiştirmesi, aileyle ilgili gündemler olması söz konusu. Evet, o yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.